Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bunu oynuyoruz. Oyun oynuyoruz. Bu şöyle kas oyunu. Kas oyunu diyorum ben. O tavuk geldi lan. Tavuğu çok iyi vuruyor. Lan düşmanmış al sana. Finishim. Uf uf uf. Lan arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın ha. Ha uzaylı gel. Gel gel lan gel. Gel. Bizim dünyamıza kimse lan saldırıyor. Uf. Şıklanınca çok iyi vuruyormuş ya. Al sana. Bak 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 bak. Havada siktiriyorum. Şimdi ağzını istemiyor. Yine bana hayır istemiyor. Çup. Bum. Hocam gel lan. Lan burada mı uzaylı? Gel lan. Gel lan. Lan bu seçilmişti lan uçak. Ne uçak bir şey mi bırakıyor? Al sana. Al sana. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani uzaylı silah geldi. Gel lan. Gel lan zaten senin kim olsun. Al öldü. Ezik. Arkadaşlar ezik ya. Dur ya, telefonum birazcık oradan alacağım be. Benim sesim gelmiyor ya. Al sana. Al. Al lan. Al sana. Arkadaşlar ortasından vurdu. Hep. Al. Al sana al. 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 Gel lan. Ne oldu çocukların efendisi? Bu kimden? Lan senin sonu. Ay Japonya. Ay Japonya sen şimdi yandın oğlum. Japonya işin kılıncı geldi. Ol. Ol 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 ortadan ikiye bölürüm lan seni. Ol. Ol. Bom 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 bom. Öldü. Aha. Ben buranın adını unuttum be. Buranın adını unuttum. Ha, kovboy kovboy. Kovboy şehri. Lan senin ayağını paltoyla kopartırım lan. Oo. Bam.
Oo. Arkadaşlar bir sizden bin bin like istiyorum. Yok yok. iki bin like. iki bin like istiyorum sizden. İstediğim bu. Ama şunun önünde pompalı gelmiş. Tam sana. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Soldan soldan yumruk vurdum. Al sana al. Açın çıksın lan. Uf. İyi reis ha. Gel. Ana benim yanıma bak lan. Ona minigun geldi minigun. Uy bu nasıl bir taramak lan? Lan yere niye vuruyorsun? Al sana. Omzumdan vurdum gitti be. Hayır istemiyorum. Uuu, uuu, ne koydum lan. Hazır. Sen kafanda tencere var idi al bana da. Sandım tabak ya. Kılınç gelmiş. Lan al al. Kıçına sapladım ha kılıncı. Yine kıçına sapladım. Yes. Lan bu. Lan bu kovboy şehrinden, bu kovboy şehrinden bıktım be. Aa pompalı geldi. On sonu. On sonu. Lan alma onu. O senin kafanı helal lan. Onu alma demedim mi? Anam bıçak vuruyor. Anam bıçak vuruyor. Ben yeneceğim lan. Bravo silahı. Ben bir tane vursam öleceğim. Hayır Exo. Ay Exo dedim lan. Ben Exo dedim ki. Neyse ağzımdan gelmişti be. Lan zopa var. O silah benim oğlum. Ne vurdum? Ol sonu. Lan niye vurmadı? Olsun. Çok vurdu. Bom. Al lan. Al lan. Al lan. Lan öleceğim. Lan. Anam bir vuruşla öldürecek beni. Hop. Bam. Bam. Anam bir vuruşla öldürür lan beni. Lan. Anam. Öldürdüm.
Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün. Al. Al şunu. Al. Lan baltadan mı korkacağım? Lan ben. Hı? Ben baltadan korkan mı çocuğum? Lan dövüyor ha. Lan al al lan al lan al lan al lan al lan. Al lan. Hayır. Sen şimdi görürsün. Bum. Al sana al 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 sana al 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 sana al. Lan al al. Yumruklarımın tadına bak. Yumruk lan vursana. Al al. Al. Ne oldu cücük? Sen kimi yeniyordun lan? Bom. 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 Sen Yusuf ailesini mi yeniyordun lan? Of, roket geldi lan. Roketin bir tane amına koyacağım var ya, ölür lan bu. Bir tane vurabilsem ölecek. Aa, değmişti lan. Testere ya. Testere ama. İkimiz de burada patlatırım ha. Öldü. Ya patlat veren nereye ölüyorsun? Hmm. Anam testere geldi. Anam da beyzbol sopası geldi. Hem de dişini. Al sana. Al sana. Al, al sana. Al sana. Al sana. Al. Lan. Öldü, ne oldu? Sen de gel lan. Bam. Bu sen Yusuf ailesini mi yeneceğini düşünüyorsun? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Ne oldu çocuk? Korktun mu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi havada tepik vurdum. Lan. Tekme attım havada. Uçan tekme attım iki tane. Onun. Al şunu. Lan tararım ulan seni. Of iyi. Ama adam havada kaldı lan. Lan. Aha dabak geldi. Dabak çok vuruyor. Lan yürü git.
O şunun vurdu. Bak canımı yarı yanına be. Uf, tam kafasından mermi çekmiş ha. Al. Al sana. Gel lan, kral mısın ne misin? Vururum ölürsün ha. Gel lan sen çitarayla ben yumrukla lan. Al sana. Uf, iyi koydu ha. Lan Japonya. Uf. Ayağa kalk, ayağa kalk. Ha. Lan sen şimdi görürsün. Sen, sen bana bunu yapmayacaktın. Aferin sana, bana vurdun, ben geri gittim, ben de baltayı aldım. Sen şimdi hissediyorum. Al al kafasından taşma vurdum, al al al. Ya, al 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 al, öl öl öl. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Hadi hoşça kal.